Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle yine bir GTA 5'te bir challenge yapacağız. Bugünkü challenge'imizde de yüksekten, bayağı bir yüksekten şu ileride zengin kısmında havuzlar var. O havuzlara düşmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu videoyu ikinci çekişim. Evet, bir kere yaptım. Başardım. 2 saat uğraştım. Yine bir Titan faciasıydı yani. Titan Challenge'ını hatırlıyorsunuzdur zaten. İzlemediyseniz de kanalda bulabilirsiniz. Bayağı zordu o challenge'da. Bu da yine bir Titan faciasıydı resmen. Böyle 2 saat uğraştım. Yaptım. Ondan sonra artık en sonunda bir havuza düşebildim yani. Ondan sonra video bozuldu. Evet, video bozuldu. Yok öyle bir video şu anda. O yüzden bir daha <laughs> çekiyorum arkadaşlar. Hatta bakın, hem de nereye düştüm biliyor musunuz? Şimdi bakın, durun göstereyim de be. Hani yok böyle bir şey yani. Hani resmen evin içinde parti vermiştim yani. Çünkü bak gerçekten imkansız yani. Yok yani, bir daha böyle bir şey kimse yapamaz abi. Tamamen şanslı zaten. Ama yok böyle bir şey yani. Şuradaki çük kadar su birikintisini görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın yandaki koca havuzu demiyorum. Aha da şuradaki çük kadar havuzu diyorum. Bizim boyumuz kadar neredeyse zaten. Şu yandaki büyük havuza atlamaya çalışırken aha da ben bu çük kadar havuza düştüm. Resmen parti verdim evin içinde sevinçten. Ve video gitti. O yüzden şu anda bunu anlatırken bile ter bastı sinirden beni. O yüzden çok uzun sürmezse ben çok mutlu olacağım <laughs> şahsen. Bu challenge'ı da sizin aranızdan birinden esinlenerek düşünmüştüm. Biri şey demişti böyle: paraşütü açmadan şeye düş. Bir dakika, neydi? Yüksekten atla. Paraşütü açmadan iyice aşağıya kadar in. Tam aşağıya yaklaştığında paraşüt açıp bir arabanın üstüne düş. Bu imkansız bir challenge. Yani gerçekten imkansız. Kimse yapamaz böyle bir şeyi. Hack lazım. Çünkü yakın zaten yere yaklaşınca, paraşüt açınca o senin hızını kesmiyor. Yani her türlü ölüyorsun. Arabaya düşmenin de mantığı yok yani. Arabaya düşemezsin. Araba gidiyor çünkü. Hatta sen onun üzerine yaklaşınca o daha da hızlanıyor korkudan. Şimdi o yüzden bunu deneyeceğim. Bunu türettim ben de böyle. Böyle bir şey aklıma geldi. Daha mantıklı bence. Bakalım bu sefer bir daha başarabilecek miyim? Şimdi böyle iyice yükseliyorum. Abi çok zor ya. Ya yok böyle bir şey yani. Gerçekten yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey ya. Şimdi hadi bismillah. Bu yüksekliği iyi bence. Tamam, hadi birazcık daha yükselelim. Abi ilk denemede yapsam var ya o kadar mutlu olurum ki yani. Çünkü daha fazla yapmak istemiyorum artık gerçekten. 2 saat ya. 2 saat uğraştım ya. Bakalım havuz nerede lan kocaman? Heh, tamam şurada. Artık havuz gözükmüyor neredeyse. Tamam böyle iyi. Hadi bismillah. Paraşüt yok arkadaşlar bu arada. Aha da böyle şu havuza düşmeye <laughs> çalışacağız. Ya Allah! Dalışa geçtim. Şu tarafa. Oğlum yine ağzına sıçayım. Oğlum yine o küçük havuza düşecekmiş gibi oluyorum lan.
Bok düşersin işte, bok düşersin. Ya yarra yedik vallahi, yarra yedim daha doğrusu ya. Aha başlıyor yine. Anılarım canlandı amına koyayım. 2 saat boyunca. Durun hemen bari bu seferki seri olacak, şunu göstereyim. Bir de şu çalışsa her seferinde çok rahat olacak bakın. Merryweather'ı arıyorsunuz. Abi helikopter pick-up diyeniz 1000 dolara size bir helikopter getiriyor. Siz de onun gelen helikopterin kellesini uçuruyorsunuz. Uçağımız da daha yeni düştü ha. Helikopterimiz daha yeni düştü. Aha bu geldi işte. Bunun beynine veriyorsunuz shotgun'ı. Ondan sonra buradan tekrar yakındaki havuza gidip aşağı atlıyorsunuz. Ama bunu öldürünce size bir 10 dakika bir daha getirmiyor bu helikopteri. O yüzden ta havaalanına gidip bir helikopter alıp geri geliyorum buraya. İşte 2 saat sürme sebeplerinden biri o. O yüzden şimdi yapabilirsem çok mutlu olacağım gerçekten. İkinci denemede yapsam var ya, üf yani üf. Mükemmel olur yani. Abi bayağı yakın düştük aslında ilkinde var ya, hem de çuk kadar havuza yakın düştük. Havada kontrol etmek çok zor. Şimdi çuk kadar havuza gideceğine büyük havuza niye gitmedin diyecekler olacak. Biliyorum yani. Gidilmiyor arkadaş yani, gidilmiyor. Kontrol edemiyorsun. Nereye giderse. Atlıyorsunuz ya en tepeden. Hani orada sizin kaderiniz orada belli oluyor artık yani. Sizin başka yapacağınız hiçbir şey yok. Anca böyle yavaşlatabiliyorsunuz kendinizi, bir de hızlandırabiliyorsunuz. Bir de şöyle olduğunuz yerde 360 dönüyorsunuz. <laughs> O kadar yani. Sizin atladığınız andan itibaren sizin kaderiniz belli oluyor yani. Olacak mı olmayacak mı atladığınız andan itibaren her şey. Şimdi ben yine şuradaki havuza deneyeceğim. Tabii en büyüğü o olduğu için. Abi var ya, ilk denemede o küçüğe düşseydim yani. Allah. Ne kadar mükemmel olurdu. Bu arada yeni challenge fikirlerinizi de yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada her seferinde böyle olmayacak. Bu arada bekledim ya bunun kalkmayı. Böyle olmayacak. Ben mesela şimdi başaramazsam yine diğer helikopteri buraya getirene kadar kısmını siz görmeyeceksiniz. Yani ben direkt buradan devam edeceğim böyle. Oraları keseceğim falan filan. Böyle uğraşmadan bir video yapmayacağım yani, merak etmeyin. Şimdi bakalım. Şöyle birazcık daha sağ yapalım. Birazcık daha geriden yapalım bir de şunu şöyle. Çok hafif geri gel. Çok hafif. Tamam. Bakalım. Hadi bismillah, ben başlıyorum arkadaşlar. Yine dalışa geçiyoruz. Bir de şu pervaneye çarpıp ölmekten korkuyorum ben ya. O da oluyor. Siktir, çok uzağız lan. Var ya, hep böyle düşecekmiş gibi oluyorsunuz. Ondan sonra düşmüyorsunuz. Ananı sikeyim. Ha! Yaptım! Yaptım! Oo! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! İkinci denemede yaptım. Yine yaptım, yine yaptım. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! İkinci denemede yaptım. Oh yeah! <laughs> Oh yeah! Oh be! Oh be! Oh! Allah'ım şükürler olsun ya. Yemin ediyorum daha dün bayramda, oh be! Acıdı, yemin ediyorum Allah acıdı be. Oh! Oh, şükürler olsun be. Allah'ım şükürler olsun, yemin ediyorum oh.
Oh. Ya yemin ediyorum Allah acıdı, yemin ediyorum. Bakın daha dün bayram da herhalde, o yüzden böyle acıdı, yemin ediyorum. Ya 2 saat uğraştım dün. İkinci seferde yaptım. Oo! İkinci seferde yaptım ya. Yes, mükemmel bir şey ya. Abi acayip zevkli. Şu anda bir daha yapasım var ama şansımı zorlamayacağım, evet. Ama arkadaşlar mutlaka bakın. Gerçekten mutlaka. Sizden bekliyorum bunu. Lütfen GTA 5'iniz varsa girip deneyin lütfen. Belli bir yüksekliğe kadar çıkın. Böyle havuz bulanıklaşıncaya kadar çıkın böyle. Ondan sonra dalın. Büyük ihtimal ölüyorsunuz gördüğünüz ama havuza düşüyoruz yani. Havuza düşmek önemli olan challenge zaten. Hani yaptıysanız adam gibi yaptım deyin. Yapamadıysanız da yapamadım deyin işte. Kaçıncı deneyişinizde yaptığınızda mutlaka yazın. Şimdi benim bu ikinci denemede oldu ama dünü sayarsak bir yaklaşık bir 80. deneme falan oluyor arkadaşlar. Kolay gözükmüş olabilir ama gerçekten değil. Bir de o büyük havuza atlamayı deneyin benim gibi. En büyüğü o çünkü diğerlerine atlamanıza imkan yok yani. Hani böyle şöyle olur atıyorum. Çok yükseğe çıkarsınız. Atlarsınız aşağı, dalışa geçersiniz. Şansınıza böyle tam onun bir tane küçük havuzun üstüne düşüyor gelirsiniz yani. Anca öyle girersiniz o havuza. Yoksa imkanı yok yani. Abi mükemmeldi, çok mutluyum şu anda ya. Mutlaka daha fazla GTA challenge'ınız varsa arkadaşlar belli etmeyi unutmayın. Aşağıda yorumlarda yazmayı unutmayın. Onlara göre daha fazla challenge yapmaya çalışacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen 2000 like geçmeyi unutmayın. Hatta bu challenge şeyini 3000 like'e geçelim. Kısa oldu birazcık ve kolay oldu ama dediğim gibi benim için 80. deneme falan, ben şu anda o kadar mutluyum ki anlatamam size yani. Çünkü ben yine bir 2 saat daha oynamayı bekliyordum yani şu challenge için. Yani gerçekten çok mutluyum <laughs> o yüzden şu anda. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. 3000 like geçebilirsek çok iyi olur. Eğer hala abone olmadıysanız abone de olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar hoşçakalın. Bay bay. Köprünün içine girebilecek miyiz? Aslında köprüye girdim sanırsam ya. Bir ucunu gördüm aynen. Bakalım girebilecek miyiz? Bu sefer. Şurada hızı kessem iyi olur. Birazcık alçalmam gerekiyor. Şu direğe dikkat. Aynen. Aha da burada alçalabilirim. Şurada tekerlekleri açalım. Oğlum çok zor lan. Aha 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 aha. Hayır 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 hayır. Abi ağzına tüküreyim, bu ne ya? Ağzına sıçayım senin. Oğlum dönemiyorum lan. Pagani Huayra Show. Yeni geldi bu araba, mükemmel ya. Müthiş oldu. Gerçekten çok müthiş bir araba. 3,5 kilometrelik yol var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ebesinin nikahına gidiyoruz yani resmen. Aa, arabayı çarptım. Aa, sen ne yapıyorsun lan? Drift atıyordu yolda. 2 milyonluk araba lan bu. Dikkat edin. Allahu Ekber. Ulan daha 3. denemeye giderken ölüyorduk lan. Yolda ölüyorduk resmen. Ama ben Jet Pro'su olduğum için bunu başarabileceğime inanıyorum. Alçaklığı yakalamam lazım tabi. Demin tüneller bile polis doldu. Böyle olması hoş değil ya.
Şöyle tekerlekleri açalım da yere sürtersek patlamayalım diye açıyorum bu arada tekerlekleri. Yoksa zaten amacımız yerden gitmek değil. Yerden gitmek değil. Yerden gitmek değil. Yapıyorum. Yapıyorum. Yaptım. Lan yaptım. Hiçbir yere çarpmadan yaptım. Yaptım. Yaptım lan. Lan kalbim ağrıdı yemin ediyorum. Oha. Yaptık lan. 3. denemede yaptık.